Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide Online oynuyoruz. Hide Online'ı bilmeyenler için ufak bir özetleme yapayım. Hide Online saklambaç gibidir. Ben şu an bir tane eşyayı arıyorum. Bak şurada mesela bir tane şişe gördüm. Şişeye bak, adam kaçıyor şimdi. İşte adam beni böyle saçma sapan şeylere dönüştürebiliyor. Ben de adam bomba atabiliyorum ama benim bombam yok. Fakirim. Şuradan yukarı çıkalım. Bir şeyler var mı diye bakalım. Neyse. Burada hiç, burada hiçbir adam yok. Genellikle tepelerde gezineceğim. Aha orada adam var. Gördüm. Gördüm. Ama karşıya nasıl geçeceğim? Şuradan şuraya zıplayabilir miyiz? Hayır. Parkur yeteneğimi kullanamadım. Heh, öldürdük. Sağ. Adam, adam farkında bile değil. Her tarafta adam var. Öldürdüm. Şurada da bir tane daha adam var. Onu da kovalayayım. Beni hayvana dönüştürüyorsunuz ya. Arkadaşlar, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü neden olmasın? Kanalımız büyüsün. Bakıyorum etrafa da hiçbir şey yok. Şu an kimse, hiç kimse bulamadım. Yani buldum. Birkaç tane de öldürdüm ama. Oho, hepsi buradaymış. Benim gezindiğim yerlerdeymiş ama ben görmemişim. Yürek yedim mi? Hayır, yemedim. O yüzden şöyle saklanayım.
Umarım ölmem. Hayır, ben orada yokum. Ben orada yokum. Hayır ya. Öf. Kaç. Fake ata ata gideceğim. En azından böyle biraz daha zaman kazanırım. Da öldüm. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.